Değerli arkadaşlar, ülkemizde yargı yoluyla siyasetin dizayn edilmeye çalışıldığı bir dönemden geçiyoruz. Siyasetin gündeminde her gün soruşturmalar var, gözaltılar var, tutuklamalar var. İktidarın hedefi gerçekten yolsuzlukla mücadele olsa bu soruşturmaların adil ve tarafsız bir biçimde hem iktidar hem de muhalefet partilerini kapsaması gerekirdi. Oysa sadece Mart ayından bu yana yapılan işlemlere dahi bakacak olsak muhalefet belediyelerinin hedeflendiği, iktidar belediyeleriyle ilgili hiçbir şey yapılmadığı bir süreç izliyoruz. Gerçek adalet ayrımcılık yapmaz. Adalet bir siyasi görüşe göre şekillenmez. Adalet hakkı ve hukuku esas alarak işler. Eğer bir iddia varsa biz elbette ki bunun üzerine gidilmesini ve suçlu bulunanlardan hesap sorulmasını isteriz. Bunun takipçisi de oluruz. Ancak işletilen süreçlere ve uygulanan usullere baktığımızda bir hukuk devletiyle asla bağdaştıramayacağımız bir tabloyla karşı karşıyayız. Bakın arkadaşlar, eğer devlet yönetiyorsanız, eğer temiz bir yönetim hedefliyorsanız, ister merkezi hükümet olsun, ister yerel yönetim olsun, iki ilkeye dikkat edersiniz. Nedir bu iki ilke? Bir, şeffaf olacaksınız. İki, her zaman hesap vermeye hazır olacaksınız. Son 25-30 yılda çok sayıda uluslararası kuruluş yolsuzlukla mücadele konusunda önemli çalışmalar yaptı. Temiz yönetimin ilkeleri nedir? Bunlar belirlendi. Çünkü dünyada bunlar çok tartışılıyordu. Acaba şunu yaparsam bu yolsuzluk mudur? Bunu yaparsam bu usulsüzlük müdür? Şuna şöyle bir şey verirsem bu rüşvet midir diye bu konularda kafalar epey karışıktı. Ama nihayetinde Türkiye'nin de tam üyesi olduğu pek çok uluslararası kuruluş bir araya geldi ve bunları açık bir şekilde tanımladı. Ve bütün bu kurallar uluslararası anlaşmalarla bağlandı, imzalandı. Avrupa Birliği yolsuzlukla mücadeleyle ilgili bir direktif yayınladı. Tarih 1997. Avrupa Konseyi Yolsuzluğa Karşı Devletler Grubu Sözleşmesi'ni imzaladı. Tarih 1999. Bakın Türkiye Avrupa Konseyi'ne tam üyedir, kurucu ülkedir ve bu anlaşmanın altına imzayı atmıştır. OECD'nin Yolsuzlukla Mücadele Anlaşması 1999 yılında imzalanmıştır. Türkiye OECD'ye tam üyedir. O anlaşmaların altında imzası vardır. Birleşmiş Milletler bir yolsuzlukla mücadele sözleşmesi hazırladı. 192 ülkenin süzgecinden geçti ve 2003'te bu anlaşma imzalandı. Türkiye de bunun altına imzayı attı. Yani uluslararası toplum yolsuzluk nedir, rüşvet nedir bunu tanımladı. Bu bilinmeyen bir şey değil. Yolsuzlukla mücadelenin yöntemleri konusunda da mutabık kalındı. Evet, kuralları koyuyoruz ama buna uymayanlarla nasıl mücadele edeceğiz? Bu da esaslara bağlandı. Bu anlaşmaların detaylarına baktığımızda artık kamu yönetiminde evrensel bir ahlak normu oluştuğunu görüyoruz arkadaşlar. Yani hangi ülkeden olursa olsun, hangi kültürden, hangi dinden olursa olsun insanlığın bir ortak aklı oluştu bu konuda. Türkiye'de zamanında gerekli şartlarına yerine getirdi ve bu anlaşmaların hepsine imza attı. Hangi yıllarda Türkiye bunlara taraf oldu? Ağırlıklı olarak 2003-2006 yıllarında Türkiye bu anlaşmalara taraf oldu. Mecliste de bu anlaşmalar Türkiye'nin de taraf olduğu şekilde onaylandı. Yani Ülkemizin ekonomisinin en parlak olduğu, demokraside, hukukta ilerlediğimiz yıllarda bütün bu araştırmalar gösteriyor ki Türkiye yolsuzluk algı endeksinde önemli mesafeler kaydetti. Yani 2013 yılına kadar Türkiye yolsuzlukla mücadelede olumlu ilerlemeler sağlandı ve bu yolsuzluk endeksinde Türkiye sürekli iyileşti. Ancak bir süre sonra ülkeyi yönetenler bu anlaşmalara uymamaya başladılar. Ismarlama fetvalarla aslında bu rüşvet değildir, şöyle yaparsan bu yolsuzluk olmaz diye yeni tanımlamalar uydurdular. Yani hiç utanmadan yanlışların üzerine uydurmadan yapılmış bir din örtüsü örttüler. Ne olduysa da ondan sonra oldu bu memlekette. Sonuçta baktığımızda 2013 yılından bu yana Türkiye Uluslararası Yolsuzluk Endeksinde sürekli kötüye gidiyor. Yani 2013'ten 2024'e kadar Türkiye'de yolsuzluklar sürekli artıyor. Bu toplam yolsuzluk ha. İktidar muhalefet ayrımı yok burada. Ülkenin geneline baktığınızda yolsuzluk artıyor mu azalıyor mu? Ölçü bu. Tam 11 yıldır arkadaşlar 2013-2024 sürekli kötüye gidiyoruz. Peki bunu ölçüp yayınlayan kim? Uluslararası Şeffaflık Örgütü ve onu da referans alarak bizim de tam üyesi olduğumuz OECD. Şu anda bu büyük ve güzel ülke bütün dünyada yolsuzluklarla anılan bir ülke haline geldi ya. Sanıyor musunuz ki bu son Mart ayından bu yana olan operasyonlar sadece Türkiye basınında yer alıyor? Bütün dünya basınında yer alıyor. Sanıyor musunuz ki Türkiye'nin bu yolsuzlukla ilgili konuları sadece Mart'tan bu yana değil, ta 2013'ten bu yana artan yolsuzluklar sadece Türkiye'de konuşuluyor? Hayır. Bütün dünya bunu konuşuyor. İnanın derin bir hicap duyuyorum. Nüfusunun kahir ekseriyetinin Müslüman olduğu bir ülkenin tüm dünyada yolsuzluklarla beraber anılmasından hicap duyuyorum. Üstelik bu olanlar muhafazakar kimliğini sürekli olarak insanların gözüne sokan, sürekli dünyada bu işlerin sözüm ona öncülüğünü yapan, dinimizin kutsallarını sürekli olarak günlük siyasette malzeme yapan bir iktidar döneminde oluyor. Bakın arkadaşlar, Türkiye'de olup bitenler yüzünden tüm dünyada insanlar Müslümanlık kavramıyla yolsuzluk kavramını yan yana anıyor ya. Bunun ne kadar büyük bir vebal olduğunu düşünebiliyor musunuz? İktidardakiler altına girdiğiniz vebalin ne kadar büyük bir vebal olduğunu anlıyor musunuz? Hatırlarsınız, zamanında çok uyardık. Yolsuzlukla mücadelede gerekenler yapılmıyor dedik. Yıl 2013, 2014, 2015, hatırlayın o günleri. Bu partinin adını AK koyup da yolsuzluklarla mücadelede sağlam bir irade ortaya koyulmazsa bu bir beka meselesi haline gelecek dedik. Onlarca defa söyledik bunu.
Söylediklerimin hepsi kayıtlarda, hepsi sağlam arşivlerde. Uyarmakla da kalmadık. Her konuda yasal düzenlemeler hazırladık. Siyasi etik ve yolsuzlukla mücadele yasasını hazırladık. İmar rantlarıyla ilgili yasalar hazırladık. Avrupa Birliği'nde 28 ülkenin uyguladığı kamu ihale mevzuatının Türkiye'de uygulanmasının mücadelesini verdik. Ancak bütün bu çalışmalarımız reddedildi. Reddeden kim? Sayın Erdoğan. Bizzat. Hangi yıllar? 2014-2015. Yani dikkat edin, Türkiye yolsuzluk algı endeksinde artık 2013'ten sonra kötüye gitmeye başlıyor ya. Biz bunu hemen anlıyoruz ya, hemen müdahale ediyoruz ya. Fakat beyhude. Hiçbirini kabul etmedi. İşte arkadaşlar, o gün bugündür Türkiye kötüye gidiyor. Hatırlarsanız o dönemde basına da yansıdı. Biz bunlarla uğraşırken artık Türkiye'de bu işleri düzeltelim, bu ülkede hak yerini bulsun, gelin bu ülkeyi şeffaf yönetelim, adil yönetelim diye mücadele verdiğimizde, imar rantlarıyla ilgili, yolsuzlukla ilgili yasa tasarılarını hazırlayıp da önüne koyduğumuzda benim de içinde olduğum o geniş heyeti ne dedi? Ya arkadaşlar dedi, bunları yaparsak partiye il başkanı, ilçe başkanı bulamayız dedi. Düşünün, bunları yaşadık. Şimdi şu son olanların sadece bir yolsuzlukla mücadele diye kimse bize yutturmasın. Yani zamanında bu kadar biz mücadele verirken bizi engelleyenler tutup da bakın işte yolsuzlukla mücadele ediyoruz diye kimseyi kandırmaya da kalkmasın. Bu mesele öyle sadece yolsuzlukla mücadele meselesi değil. Biz gayet iyi tanıyoruz bunları. Bunların dertlerinin ne olduğunu da gayet iyi biliyoruz. Evet, yolsuzluk iddiası varsa sonuna kadar gidilmeli. Ama şu anda yapılanlar sadece bundan ibaret değil. Şu anda yapılanlar karşısında gördüğü muhalif kim varsa bir şekilde elimine etmenin çabasıdır arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, sizlere bir örnek vermek istiyorum. Bazen deniyor ya, ya artık milletimizin etik yapısı, ahlaki yapısı başka bir yöne doğru gitti. Artık bu ülkede dikiş tutturmak zor gibi değerlendirmeler de ara ara duyuyorum. Bir örnek vermek istiyorum. Bizim Avrupa'ya ihracatımız var değil mi? Her gün, her gün binlerce tır Türkiye'den yola çıkar, Avrupa'ya doğru mal götürür, ürün götürür, Avrupa pazarlarına satar. Bu tırların, bu tır şoförlerinin bir Türkiye'de araba kullanış tarzları vardır. Bir de Almanya hudutları içine girdikten sonra Almanya'da araba kullanış tarzları vardır. Türkiye'de bazen şeritlere dikkat edilmez. Radar yoksa hız yapılır. Hatta radar varsa birbirine uyarı gönderirler. Dikkat et, selektörler falan olur biliyor musun? Aman bas frene falan diye. Ancak aynı tır, aynı şoför. Almanya sınırlarına girdikten sonra bakarsınız şeritlere tam riayet. Hız sınırlarına tam riayet, kurallara tam riayet. Ha neymiş? Demek ki mesele insanlarımıza değilmiş. Mesele sistemdeymiş. Mesele kurallardaymış. Çözüm inanın çok basit. Bir, iyi çalışılmış doğru kurallar koyacaksınız. İki, tarafsız ve bağımsız denetim sistemini kuracaksınız. Üç, kurala uymayana adil ve etkili yaptırım uygulayacaksınız. Bu kadar. Ve herkes de bilecek ki kurallar herkese işliyor. Kurallardan sıyıran yok. Kim kuralı çiğnerse adil ve etkin bir yaptırımla da karşı karşıya kalıyor. İnanın çok kolay ya. Bakın bu ülkede Ben Hazine Bakanı olduğumda Ziraat Bankası çiftçi alacaklarının %40'ını tahsil edemiyordu, biliyor musunuz? Çiftçimizin %60'ı gününde ödüyordu, %40'ı gününde ödemiyordu ya da ödeyemiyordu. 2004 yılında bir yıl sonra bu oran %99'a çıktı. Yani çiftçimiz borcunu %99 oranında tam ve gününde ödedi. Daha çok örnek verebilirim. Yeter ki kuralları doğru koyun, denetimi şeffaf yapın ve herkes bilsin ki bu kural herkes için geçerli. Kurala uymayan bir menfaat sağlamıyor. Bu kadar basit. Yeter ki o irade olsun, irade. Ben Hazine Bakanı oldum. İlk birinci ay içerisinde ya dedim bu kayıt dışıyla ilgili ne yapacağız? Dünyada bu işin uzmanlarını araştırdım. İyi de bir uzman önerdiler. Görüşüyoruz. Dedim biz yeni bir hükümet kurduk. Ben de Hazine Bakanı olarak başladım ama bizde de kayıt dışı çok. Bununla ilgili ne yapmalıyız? Nasıl mücadele etmeliyiz? Bana baktı baktı şöyle, yaşı da ileri bir kişiydi. Çok tecrübeli biri. Dünyada kaç ülkede bu işlerle uğraşmış. Dedi ki gözümün içine baka baka. Sizin dedi patron bunu istiyor mu? Yani gerçekten kayıt dışı bitsin istiyor mu istemiyor mu sizin patron? Bir ona bak dedi. Bu iş tepeden olur dedi. Siyasi iradenin en üstünde bu kararın verilmesi gerekir dedi. Üzülerek söylüyorum dedi. Bakanların yapacak fazla bir işi olmaz bu konuda dedi. O irade var mı yok mu dedi. Siz onu bir de kontrol edin bakın. Eğer patron evet ben bu ülkede kayıt dışı ekonomi istemiyorum derse dedi, o zaman detaylarını konuşalım. İşte yaşadığımız sorunların temelini herhalde anlıyorsunuz değil mi? Niye çözülemediğini görüyorsunuz değil mi? Ben buradan Sayın Erdoğan'a seslenmek istiyorum. Siz yolsuzlukla mücadelede samimisiniz, değil misiniz? Derdiniz gerçekten yolsuzluklarla mücadele mi etmek, yoksa bunu bahane edip muhalefeti yok mu etmeye çalışıyorsunuz? İşte size samimiyet imtihanı. Gelin Avrupa Birliği'nin kamu ihale yasasını meclisten geçirelim. Bakın enflasyonla mücadele diyoruz değil mi? Arkadaşlar enflasyonla mücadele sadece faizi artırarak olmaz. Devletin tasarruf etmesi gerekir. Son 2 yılda hangi konuda ne tasarruf etti bunlar ya? Tasarruf etmenin de en kestirme yolu ve en etkili yolu Türkiye'de kamu ihale yasasını değiştirmektir. Ve bunu Avrupa Birliği standartlarıyla uyumlu hale getirmektir. 28 ülke şu anda bu mevzuatla devlete mal alıyor, bu mevzuatla devlet yatırımı yapıyor. Siz neden korkuyorsunuz? Neden kaçıyorsunuz? Niye bunu uygulamıyorsunuz? Hazır, yasa tasarısı hazır. Ben biliyorum ki şu andaki ekonomi yönetiminin masasında da hazır bu yasa tasarısı. Niye getiremiyorlar meclise? Sayın Cevdet Yılmaz, Sayın Mehmet Şimşek, o masanız üzerinde hazır olan kamu ihale mevzuatını niçin meclise getiremiyorsunuz? Çünkü patron, dedim ya patron. Sayın Erdoğan'a sesleniyorum. Gelin şu imar rantlarını bir düzene sokalım ya. Biz Türkiye'nin en genç partilerinden birisi olarak 81 il başkanlığı, 650 tane ilçe başkanı nasıl bulduk? Bizim bir tane belediyemiz mi var? Bizim imar rantı diye bir meselemiz var. Nasıl bulduk? Korkmayın ya, siz de bulursunuz. Bulamazsanız biz size isim de tavsiye edebiliriz o kadar sıkıntıya düştüyseniz.
Samimiyseniz gelin siyasi etik, şeffaflık ve yolsuzlukla mücadele yasasını hep beraber meclisten geçirelim. Hodri meydan. İşte bizim belediye başkanları için hazırladığımız Etik Kurallar Sözleşmesi. Türkiye'nin en genç siyasi partilerinden birisi olarak hepsini hazırladık. Bakın hepsi belli. Bunu uygulayın, korkmayın. İktidarıyla, muhalefetiyle. Belediye başkanlarınız şu kurallara uysun, hiç sorun yaşamazsınız, korkmayın. Kimse bir şey bulamaz. Kimse hakkınızda bir şey de uyduramaz. İşinizi sağlam yapın, korkmayın. Bakın bunun yasa teklifi üzerinde de arkadaşlarımız çalışıyor şimdi. Bugün Grup Başkan Vekilimiz Mehmet Emin Ekmen Bey'le de görüştük. Yeni Yol grubu olarak bu yasa teklifi üzerindeki son çalışmalar yapılabilir, son rutuşlar yapılabilir. Ve gelin bunu biz teklif olarak sunalım. Bakalım iktidar bunu destekliyor mu, desteklemiyor mu? İşte size samimiyet testi. Yolsuzlukla mücadelede gerçekten bir irade ortaya koyuyor musunuz, koymuyor musunuz? Görelim. Gelin hep beraber yapalım. Sayın Erdoğan, siz bu yolsuzluklarla ilgili konuları sözüm ona yargıya havale edip sorumluluktan kaçamazsınız. Asıl sorumluluk sizde. Son 11 yılda bu ülkede yolsuzluklar sürekli arttıysa bu sizin zamanında gerekli tedbirleri almamanız yüzündendir. Bakın aramızda çok sayıda tıp doktoru var değil mi? İrfan Bey var, Seyit Bey var, başka eminim çok sayıda tıp doktoru var. Önleyici tıp denen bir alan vardır biliyorsunuz. Nedir bu? Hastalıklar ortaya çıktıktan sonra tedavi etmektense baştan hastalanmayı engellemek demektir. İşte Medeni Bey de tıp doktoru, o da aramızda. Kani Bey aramızda tıp doktoru. Önleyici tıbbın ne kadar önemli olduğunu bilirler. Yani hastalık olmadan tedbir alıp hastalığı önlemek. Yolsuzlukları önlemenin yolu da baştan tedbir almaktır arkadaşlar. Tır şoförüne örnek verdim değil mi? Tırlara örnek verdim değil mi? Bak aynı tır, aynı şoför. Türkiye'de hastalanıyor ama Almanya'da bir şey olmuyor. Niye? Önleyici tedbir var. Sayın Erdoğan, siz gerekli tedbirleri almadınız. Yıllarca, defalarca uyarmamıza rağmen kılınızı kıpırdatmadınız. Çözüm için yaptığımız hazırlıkların hepsini reddettiniz. Şimdi de sadece muhalefet belediyelerinin üzerine giderek sözüm ona yolsuzluk mücadele ediyorsunuz. Külahımıza anlattın, külahımıza. Başkaları yutsa da biz yutmayız. Çünkü biz sizi biliyoruz. Samimiyet testi ortada. Bir samimiyet imtihanı daha. Samimiyseniz gelin mecliste bir yolsuzlukları araştırma komisyonu kuralım. Meclisin bir denetim yetkisi vardır ya. Türkiye Büyük Millet Meclisi sadece külliyede hazırlanan, altındaki imzaların bile külliyede uydurma atıldığı. Bakın geçen daha dün arkadaşlar bir örnek verdi. Bir milletvekilinin imzası var. Kendi ili değil başka iliyle imza atılmış çünkü kendi imzası değil. Berbat bir durum yani. Çünkü yazan kendisi değil. Milletvekili kendi ilini yanlış yazar mı ya? Bir bakmışlar arkadaşlar her teklifin altında farklı farklı imzalar. İmza bile külliyede atılıyor, buraya gönderiliyor. Şu işe bakın. Meclisin görevi sadece yasama değildir. Meclisin de çok önemli bir denetim yetkisi vardır. Denetim. Bu denetim yetkisini şu anda meclis etkin kullanamıyor.
Gelin korkmuyorsanız, belediyelerinizden eminseniz iddiaları olan belediyelerle ilgili konuları kuracağımız bu Meclis Araştırma Komisyonu'nda çalışalım. Sayıştay kimin adına denetim yapar? Sayıştay Türkiye Büyük Millet Meclisi adına denetim yapar. Sayıştay'dan uzmanları getirelim. Sayıştay uzmanları meclisteki komisyon için çalışsın. Bu komisyonun emrine verelim onları. Raporlar hazırlasınlar. Ancak bu komisyon hem muhalefet hem de iktidar belediyelerle ilgili iddiaları değerlendirmek için çalışsın. İçişleri Bakanlığı'nın keyfine göre şu belediyeye soruşturma izni verdim, bu belediyeye soruşturma izni vermedim gibi bir garabeti de ortadan kaldırmamız gerekiyor. Böyle bir şey yok. Bu idari kararla olamaz. Yargı denetimi de meclis denetimi de idarenin vesayetine bağlanamaz. Sayın Erdoğan, hodri meydan, hodri meydan. Samimiyseniz gelin bunları yapalım. Gerçekten, gerçekten yolsuzlukla mücadelede kararlıysanız çözümü budur. Çözümü öyle uzaktan kumanda, yargıya bu işi havale ederek değildir. Gelin bu işe sahip çıkın. Böyle bir çalışmaya ana muhalefet partisinde umarım ki itirazı olmaz. Hep söylüyorum, doğru hesaptan kaçmaz. Doğru hesap vermekten kaçmaz. Nokta. Adalet bir siyasi görüşe göre değil, hakkı ve hukuku esas alarak işler arkadaşlar. Eğer adaletin terazisi şaşarsa o zaman toplumda ne güven kalır ne de huzur. Ama buradan ilan ediyoruz. İnşallah biz bu düzeni değiştireceğiz. Korkunun değil, özgürlüğün egemen olduğu bir Türkiye'yi hep beraber kuracağız. Adaleti, hukuku, demokrasiyi hep beraber onaracağız, ayağa kaldıracağız. Çünkü bu millet korkuyla değil, adaletle, umutla, özgürlükle yönetilmeye hak ediyor. Biz bu ülkeyi, bu aziz milleti gönülden seviyoruz. Bu toprakların bereketini, bu milletin alın terini, bu ülkenin insanlarının iman dolu yüreklerini seviyoruz ve biliyoruz. Bugün sokakta umut arayan nice insanlarımız var. Bir lokma ekmek için gece gündüz helal kazancın peşinde olan babalar var, analar var. Borç yükü altında ezilen, hayalleri yarım kalan gençlerimiz var. Emekliliğinde huzur arayan ama ay sonunu getiremeyen yaşlılarımız var. Şunu unutmayalım. Allah'ın izniyle bu zor günler geçecek. Biz buradayız, bir aradayız. Omuz omuza, el ele, gönül gönüle bu büyük ve güzel ülkeyi onarmak için gece demeden, gündüz demeden çalışıyoruz. Umudu yeniden büyütmek, adaleti herkese eşit şekilde tesis etmek, refahı 85 milyona adilce paylaştırmak için buradayız. Bu yol kolay bir yol değil. Bunu biliyoruz. Ama bu yol doğruların yoludur. Bu yol hayırlı olan yoldur. Ve bu yolu birlikte yürürsek Allah'ın izniyle bu ülkenin gözyaşlarını dindiririz, umutlarını büyütürüz, Türkiye'yi hak ettiği yarınlara taşırız. Tüm bu duygular içerisinde hepinizi tekrar saygıyla selamlıyor. Ekran başındaki vatandaşlarımıza sevgilerimi iletiyorum. Kalın sağlıcakla diyorum. Sağ olun, var olun.
Deva Partisi'nin.